Selamlar çok değerli Valiant izleyicileri. 3 gündür yoktum biliyorsunuz arkadaşlar. Belki fark etmemişsinizdir bile. O da olabilir. Bilmeyenler varsa hastaydım arkadaşlar. Hala da hastayım. Biraz toparladım ama. Çok garip bir hastalıktı. Ne olduğunu bilmiyorum. Ne yaşıyorum şu anda hiçbir fikrim yok. Elijah'ın fikri domuz gribi olmam. Nasıl geçti, nasıl olabilir hiçbir fikrim yok. Yani insan içine bir kere karıştım geçtiğimiz hafta. Geçti yani hasta olmadan bir gün önce diyeyim işte. Küçük bir çocuktan broşür falan almıştım. Belki ondan mı oldu hiçbir fikrim yok. Normalde hastalandığımda ben arkadaşlar burnum dolar. Bildiğiniz dolar böyle. Ben nefes alamam. Otrivin diye bir ilaç vardır. Sıkarım böyle açar böyle. Nefes alırım. Vücudumdan virüs atsam bile 2 hafta 3 hafta burun her zaman çektirir. Hiçbir sıkıntı yok burnumda. Sadece ağrısızı bak şu trapezlerim, omzum böyle küçük küçük iğneleri böyle pıtı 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 basıyorlar garip bir şekilde. Anlamadım yani. Tam video çekeceğim size böyle tam diyorum bir gideyim duş alayım bir sıcak sıcak hazırlanayım kendime geleyim. Tam kalkacağım ah oluyorum falan böyle. Birazcık sıkıntılı geçiyor. Şu an ağrımsızım yok ama halsizlik var. Hala vücudumda bir virüs dolanıyor yani. Çözemedim arkadaşlar ama dolanıyor onu biliyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Benim son 3 günüm falan birazcık kötü geçti. Umarım sizin gününüz güzel geçiyordur. 3 gününüz de iyi geçmiştir. Gününüz kötü geçiyorsa da gününüzü kötü geçirten olaya Veigar boydan girsin diyelim. Ufacık bir şey zaten arkadaşlar. Haydi başlayalım. Main'imi aldılar. Pişman edemedim olabilir. Çünkü reflekslerim birazcık zayıf olabilir ve 3 günün sonunda ilk League of Legends oyunum. En iyi Aatrox. Ya eskiden Sante'ydi Sett'e karşı. Benim kendi pikim olarak söylüyorum. Şu anda Aatrox'u tercih ediyorum. Yaklaştırmıyorum bile kendime normalde arkadaşlar. Ama dur bakalım nasıl olacak. Dedim ya biraz refleksler falan zayıf. Klik atamıyorum. MMORPG oynuyoruz. MMORPG'de hop şöyle bir tane zıplatayım seni. Bunu da şöyle koyduk mu? Haydi kaçtık. Nasıl çekiyor abicim? Onun bana bir açıklaması varsa. Kaçtım yani, baitliyordum. Bilerek baitliyordum. Böyle. Tamam bir kaçtık şöyle. Üzerimize gelecek arkadaşlar. Şöyle bir ittirelim. Aa, tamam. Dur kardeşim ya. Aa, şöyle. Oh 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 vuruyorsun ha. Vallahi vuruyorsun. Flash'e denerse ölürüz bu arada. Ignite'ı var. 4 level'ım, dur bakayım. Tamam. Böyle bir tane de zıplattık. Yani Viego olabilir sanki bu iş ama dur bakayım. On my way bro. Tamam. Ignite diff'imiz var ya arkadaşlar. Ona dikkat etmemiz lazım. Canı da hayvan gibi doluyor bu çocuğun. Öldük mü lan? <gasps> Öldük. Yo.
Geldi, E'si geldi. Hadi hemen TP attık, döndük arkadaşlar. Yani Ignite olmasa yapacaktık bir şeyler de yapacak bir şey yok. Haydi bakalım. Şimdi bir tane şundan bir tane şundan çeksem. Bir tane TP koysam. Heh, haydi gidelim. Tamam, lane süper yerde. Şöyle bir tutalım arkadaşlar. Azıcık bir farmımıza bir odaklanalım. Çocukla yarım saattir kovalamacı oynuyoruz vallahi top lane'de. Minyonlarımız iyi yerde arkadaşlar. Şöylece bir tuttuk şurayı. Potumuz yok. Dikkat etmemiz lazım. Çok fazla girişmek istemiyorum. Eğer ki düzgün bir şekilde kitelayabilirsek döveriz. Kitelayamazsak gördüğünüz üzere W W ağzımıza şu kaçarak oynamak zorundayım yani. O çok böyle can sıkıcı. Öyle bir tane. Tamam. Aa, çivilinin sol tarafı almış. Baksana. Level'da fark attık. Neden arkadaşlar? Çünkü minyonlar güzel yerdeydi. O çocuk bizi kovalarken aç gözlü olduğu için. Bir sürü minyon kaçırdı. Biz kaçırmadık. Ama o da birazdan altı olacak. Üstüne Ignite'i gelecek. Yani bununla çok böyle 1v1 atmak istemiyorum. Açık konuşmak gerekirse. Bakın niye sürekli emoji atıyorsun? Hadi yapalım farmımızı, gideceğim eve gideceğim. Ne yapayım şu anda bu. Öyle olmuyor ya. Vallahi öyle olmuyor biliyor musun? Böyle oynayacaksın işte arkadaşlar. Döve döve. Neden zırh çıktım? Çünkü gerek yok. Aatrox'ta ben size diyorum ya, buzdan çıkıyorsunuz. Bu arada belki ilk defa görüyorsunuzdur. Aa, Sett mi? Sett dövüyor falan gibi olanlar vardır. Güçlüdür abi. Aatrox her zaman söylerim. Sete karşı çok güçlüdür. Düzgün oynarsanız ama. Haydi gidelim şimdi. Bir tane karabalta yapıştıracağız. Bunun içinden geçeceğiz. Level olarak çok öndeyiz. Birazcık misplay atabilirim ama haberiniz olsun. Sebebi de tamamen yok yani reflekslerim çalışmıyor ve 3 gündür bak MMORPG oynuyorum diyorum ya. Rise Online oynuyoruz arkadaşlar. Bilmeyenler vardır belki, yayınlara falan. Rise yayınlarda oynuyoruz. Sponsorluk almış bizim oğlan. Kanka Rise Online falan. Ya dedim oğlum vakit mi var MMORPG dedim. Nasıl yapacağız edeceğiz falan. Baktım oynuyorlar. Tamam lan dedim, indiriyorum hadi. Sonra hastalandım zaten. İndirirken geldi hastalık üstüme. Abi bir sardı. Bir sardı. Z kuşağında bak en böyle acıdığım şey ne biliyor musunuz? Adam akıllı şey oynayamadınız ya. Siz getirin adını. MMORPG oynayamadınız abi. Şöyle. Bir tane de şöyle patlatıvereyim ben sana. Yani Metin 2 oynayanlar falan vardır illaki de. Aa, terse bastım. Böyle hatalar yapmamamız lazım.
Karşılığını hemen verdik. Şimdi ultim yok. Onun ultisi gelmiş olabilir. Dikkat edeceğiz. Flash'ı var ya bunun sanki. Aynen öyle. Ölmedin kankam. Bir de Ignite'ını aldık. Süper. Daha yeni Ignite atmamış. Ignite attı zannettim. Atmamış. Üzerimdeki çevirenin sol tarafından gelen şeymiş arkadaşlar. Tamam. Şimdi onun kaynı gelirse biz burada 2v1 koyabilir miyiz? Şöyle çaktırmadan bir base atıyormuş RP'si koydum. Kayn gelecek bu arada. Başka bir şey yok bunun. Ya da bait yiyecek. 200k bu arada Sett arkadaşlar. Yani benim karşıma ben Sett oynarken benim karşıma benim kadar flashlayabilirdim ya Q'sunu. Q'sunu flashlayabilirdim. Çok güzel olurdu da. NT diyelim. Yenilmezi isteklendi adamın. Bir de çok dövüştük abi. Çok dövüştük. Kayn dönüşüp gelecek. Darkinler VS'liyor. Bu çocuk mahvolmuşa gidecek. İlk başta Allah'tan dikenli yelek aldı. Dikenli yeleğin benimle bir alakası yok arkadaşlar. Bana dikenli yelek almasının hiçbir mantığı yok. Yani can çalmıyorum etmiyorum zaten biliyorsunuz. Eğer ki parasını direkt mahvolmuş harcasaydı çok daha sıkıntı yaşayabilirdik. Dur bakayım şöyle tutayım ben. Eleğini tutturdun sen bana. Mahvolmuşu geç alacak ya. O bizim şansımız abi. O bizim şansımız. Biz bayağı buna böyle. Abi tersi bastım. 2 oldu bu. Bunun psikoloji bitti abi. Burası artık freeze değil ama 3 milyonla freeze atamazsınız arkadaşlar. Şurada şöylece bir tutalım. Ama <laughs> güzel. Bak böyle işte. Sete karşı böyle oynuyorsunuz. Kite'lıyorum resmen, farkında mısınız? Benim karakter güçlü değil. Ben size söylüyorum yani. Hep söylüyorum. Bunu yaptığınız anda bitiyor karakter. Sadece ne yapacağınızı bilmeniz gerekiyor. Sett çok güçlü. Bir W atıyorsun. Atamıyor ki adam. Atamıyor. W atamıyor. Az önceki durumda ölümcül temposu olsaydı çok daha fazla damage atardı bize. Onu söyleyeyim. Adam hop, bunu yemeyecektik abi. Hata yaptık. Devam. Matchup'ı bildikten sonra vallahi Aatrox o kadar güçlü ki. Yani çok az böyle yediği karakter var. Ben yine tabii ki buzdanlıya gideceğim. Bunu böyle kayıtlayacağız. Şöyle. Can çalma build'im yok benim. Bu item çok şey arkadaşlar. Saçma yani.
Kanka sen çıldırıyorsun ya. Baksana. Hep bu can değeriyle oynatıyorsunuz. Çok iyi. Şimdi Kayn'ın geleceği bir tek burası var arkadaşlar. Başka bir yere gidemez bu çocuk. W'sünü flash'la dodge'layıp bunu kesebiliriz şu anda. Ama Kayn buralarda bir yerlerde bekliyorsa... Bak hep pasifim, fark ettiniz mi? Yani pasifmişim gibi. Şurada bir base. Kayn'ın gideceği başka bir yer yok. Tamam. Flash'ını aldık. Sıkıntı yok. Ne gidecek? Şu wave'i kaçırırız büyük ihtimalle. 30 saniye var. TP'mizi koyarız, devam ederiz. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dur. Tutacaksan farmı tut oğlum. Aa. Gelme gelme, tamam. Vazgeçtim. Gelme abicim, boş ver. Hala korkusuzca giriyor ya. Ben de onu anlamıyorum. Oğlum döverim seni bak. Level'ımız da aynı oldu şimdi. Tamam. Gerçek hasarını demedik. Büyük kaçtı sadece. Devam. Yani çok istiyorum. Şu an acayip yanıyorum bunun için, biliyor musunuz? Vallahi yanıyorum şu anda bunun için. Tamam, bu çocuğu sanırım birazcık bezdireceğiz arkadaşlar. Genelde bana yapılanı bu sefer biz mi yapıyoruz? Isır. Isır. Ne oldu lan? Kimi aldın? Vallahi göremedim biliyor musunuz? Kimi aldın? Uçurdun, zıplattın. Beni aldı götürdü. Ben de diyorum ki neredeyiz? Ne yapıyoruz? Ne oluyor? Şunu da alayım kankam müsaadenle. Tamam hadi yaralım buradan. Güzel takım oyunu. Vallahi güzel takım oyunu. Geliyor insanlar. Gayet iyi arkadaşlar ya. Sonunda şöyle birazcık normal oyun oynadığımı hissettim League of Legends'ta. Neden LoL çekmedim bu arada? Neden MMORPG oynuyordun da League of Legends oynamadın diye sorarsanız eğer. Aldık mı bunu? Tamam. Neden derseniz arkadaşlar, MMORPG öyle bir şey değil. Belki hiç bilmeyenler varsa tamamen kendi karakterinizi güçlendirdiğiniz, kendi başınıza bir şeyler yapabildiğiniz, insanlarla istediğiniz zaman muhatap olmadığınız mükemmel bir şey. League of Legends gibi değil yani. Hani belki düşünmüşsünüzdür abi video çekseydin o zaman. Hani ağrıyı sızıyı geçtim. Ya oyun oynayabiliyorsan video da çekseydin kardeşim diyebilirsiniz bak. Hakkınızdır. Çok farklı bir şey abi. Eğlenmek istiyorsanız ya bir yaşayın abi bunu. Tamam hayatınızı... Yok yalan yok bak. Hayatınızı bitirir abicim. Ondan yana hiçbir sıkıntı yok. Ben aşağı mı gidiyorum? Gidiyorum. Ben çünkü ilk gün ya oturdum 12 saat mi oynadım? Ne yaptım? Bir sürü işim var yapmam gereken. Aha. Şöyle gidelim biz bir yardımcı olalım. Yok abi hiçbir şey yapamadım ama şimdi düzene sokacağım. Yani onu da günlük böyle hani kendimi biliyorum çünkü hani saldığın zaman oynarım abi. Hiç umurumda olmaz. Ayarlayacağım günde 1 saat 2 saat şeklinde. Diğer türlü eğer bunu yapamıyorsanız başlamayın. Onu söyleyeyim. Ama yapabiliyorsanız da kesinlikle ve kesinlikle. Değil mi? Kanka ben topa çıkıyorum o zaman. Yani hiç MR'ım yokken Veigar'ın karşısına çıkmayı gerçekten istemiyorum. Veigar da iyi kasmış. Ama hallederiz. Çok açılmış bu arada. Oo güzel güzel. İyi takip, iyi takip. Süper. Ben de zıplayayım. Ben de zıplayayım.
Tamam süper. O ne güzel lan, takım birlikte oynuyor. Aa canınızı yerim sizin. League of Legends böyle miydi oğlum? 3 gündür gelmiyorum bak, değişmiş bir şeyler ha arkadaşlar. Bir gariplik var. <laughs> Şimdi şu buzdağınımızı bir alalım arkadaşlar. Buzdağın önemli. Full AD'ler. Pardon full AD değiller. Kasana'dan ben gideyim bir tane. Bunu aldıktan sonra ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bir tane serilde alacağım. Sonra gideceğim bir tane anatem alıp bu şekilde çok iyi oluyor. Veigar'a basacağım. Devam edeceğiz. Yolumuza gideceğiz. Aa FF geldi lan. Vallahi geldi FF. Arkadaşlar sete karşı Aatrox'u da göstermiş oldum. Kısa olacak. Kusura bakmayın. Ya hastayım. Anlayın beni de anlayın. Bu sıralar toparlayana kadar böyle tadımlık olursa tadımlık, uzun sürerse uzun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.